Şimdi Memur-Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın'la konuşacağız. Düzenlemeye ilişkin yorumlarını alacağız. Sayın Yalçın, öncelikle hoş geldiniz. Bu şu ana kadar yapılan açıklamalar için neler söylemek lazım?
Evet, hoş bulduk Murat Bey. Öncelikle çok sevinçli bir gündeyiz. Bizim açımızdan ciddi bir müjdeydi bu. Uzun süredir bir emek verdik, uzun süredir bir gayret gösterdik. 6. dönem toplu sözleşmede Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'le kayıt altına aldığımız 2022 yıl içinde çalışıp tamamlayacağız diye karşılıklı ödevleştiğimiz bir başlıktı. Ve bakanlıkla çeşitli mutfak çalışmaları yaptık. Şimdi 424 bin kişinin kadroya geçtiği tarihi bir adım, çalışma hayatı açısından çok kıymetli. Bir defa öncelikle onu ifade etmek isterim. Ve daha yayının başında Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Çalışma Bakanımıza emeği, gayreti ve bu süreçte işi kolaylaştıran adımları dolayısıyla özellikle teşekkür ediyorum. Bu neyi sağlayacak? Bu çalışma barışını sağlamak konusunda son derece önemli. Çünkü kamuda çalışma barışında bütünlüğün bozulduğu bir zemine doğru gidiyordu. Biz izleyenler hatırlayacaktır, 2011-2013'te de 280 bin sözleşmelinin kadroya geçirilmesini sağlamıştık. 4B kadrosuna, 4A kadrosuna geçen o süreçteki 280 bin kişi ciddi bir bayram havası yaşamıştı. Şimdi de aynı durumu yaşıyoruz. Kamuda bir bayram havası var. Teşkilatımızdan teşekkür telefonları olduğu gibi bireysel anlamda ulaşıp teşekkürlerini heyecanlanıp paylaşan kamu görevlileri var. Bu şöyle bir sonucu beraberinde getiriyor. Aynı kurum içerisinde kadrolu, süreli sözleşmeli, süresiz sözleşmeli gibi istihdam edilen bir farklılık söz konusuydu. Aralarında ücret farkı olduğu gibi özlük hakkı farkı vardı. Görevde yükselmeye birisi giriyor, biri giremiyor. Dolayısıyla bu tip farklılıklar dolayısıyla aynı işi yapıyoruz, aynı yerde bulunuyoruz ama farklı statülerde, farklı özlük haklarıyla çalışıyoruz. Bu nasıl olacak, bu toparlansın diye uzun süredir bir baskı vardı üzerimizde ve biz bunu sözleşmeliliğe son şurası diye önce yaptığımız şura çalışmasıyla bir kamuoyunun gündemine getirdik, toparladık. Peşinden de sözleşmelilerin sorunları ve çözüm önerileri, beklentilerini ifade eden raporlarla konuyu toparladık ve muhataplarımızla adım adım izlediğimiz bu süreçte toplu sözleşmenin her döneminde gündeme getirdiğimiz bu adımlar nihayetinde toplu sözleşme kararına dönüştü ve şimdi de kazanıma dönüştü. Ben bu açıdan son derece sevinçli olduğumuzu ifade ediyorum. 424 bin kişinin kadroya geçmiş olması çalışma hayatı açısından muhteşem bir şey. Bu Memur-Sen olarak verdiğimiz emeğin sonucu ama özellikle ifade ediyorum, Çalışma Bakanı Vedat Bey'in bu konudaki tavrı ve ortaya koyduğu olumlu tutum, Cumhurbaşkanımızın bu konuda himayesi ve özellikle konuya ilişkin hassasiyeti çok önemli bir tabloyu meydana çıkardı. Bundan önce de 5 milyon 300 bin kişiyi ilgilendiren Ek gösterge düzenlemesi vardı ki o da toplu sözleşmede aldığımız bir karardı. Orada da toplu sözleşmede kamudaki ek gösterge sistematiğini düzenleme konusunda bir karar almıştık. Bunun devamını da getirdik ve 3600 ek gösterge olarak kamuoyunda ifade edilen bu çalışma 5 milyon 300 bin insanı kapsayan devasa bir çalışma hayatı düzenlemesine dönüştü ki bu açıdan da özellikle teşekkür ediyorum. Orada ufak bir iyileştirme alanı daha var. Onu da takip ediyoruz. Torba kanunla birinci dereceye yükselenler, şefler, teknikerler başta olmak üzere onlar da torba kanunla toparlanarak konu tamamen tartışma alanından çıksın istiyoruz. Onun için de olumlu adımlar atılması için gayretimiz sürüyor. Ama şu an görüştüğümüz gündem sözleşmelerin kadroya geçme meselesi bizim için tarihi bir adım. Çünkü sizler de yakından takip ettiniz, kamuoyu da biliyor. Özellikle yerel yönetim seçimlerinden sonra, 31 Mart seçimlerinden sonra CHP'li, HDP'li, İYİ Partili bazı belediyelerde özellikle çalışanların iş güvencesinin olmamasından kaynaklı olarak kapının önüne konulan arkadaşlara ilişkin yaptığımız gösteriler, protestolar, uzun süredir sesimizi yükseltmeler bir tehlikeyi işaret ediyordu. Çalışanların güvencesiz olması, bu anlamda onların ekmeğiyle oynanması gibi bir hoyratlığı beraberinde getiriyordu. Şimdi bu zeminde kurumuş olacak. Bu çok kıymetli. Onun için yerel yönetim çalışanlarındaki arkadaşlarımızda adeta bayram havası, davul zurna havası var. Bu kamunun geri kalan kısmında 4B statüsünde olup 4A'lının da çalıştığı bir yerdeki bu anlam karmaşası, bu statü karmaşası, bu da ortadan kalksın demiştik. Burada da bir bayram havası var ve öğretmen, az önce yayında siz de ifade ettiniz, sağlıkçı ve din görevlisi boyutuyla da orada şöyle bir durum söz konusuydu. 2011-2013 düzenlemesinden sonraki süreçte yeniden sözleşmeliliğe geçildiği için süresiz sözleşmeli istihdamı yapılmıştı. Yani bundan sonra sözleşmelisiniz. Sonra bu çözüm getirmedi ve bunun üzerine bu tartışmalardan sonra süreli sözleşmeli olarak 4+2 modeli devreye konuldu. Yani 4 yıl sözleşmeli, sonra kadroya geçeceksiniz, 2 yıl daha çalıştıktan sonra tayin alacaksınız diyerek bir düzenleme getirildi. Bu da tartışmayı büyüttü ve bizim bu süreçte de yaptığımız aile bütünlüğü sağlansın diye yaptığımız sesimizi duyurma çalışmaları etkili oldu diye düşünüyorum. Sonra bu 3+1 modeline indirildi. Yani 4+2 3+1'e çekildi, aşağı alındı. Fakat biz yetmez ama evet bu düzenleme bir adımdır, bir nefes almadır ama aslında olması gereken kadrodur demiştik ve onun için de çalışmaya devam etmiştik. Meselemizi anlatma konusunda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Burada da 3+1 uygulamasına tabi olan arkadaşlarımız direkt kadroya geçmiş olacaklar. Bunu da Çalışma Bakanlığı çerçevenin bütünlüğünü ifade etme açısından yaptığı açıklamada çok net olarak kamuoyuna duyurmuş oldu. Bu açıdan orada da bir bayram havası var. Ben çalışma hayatı açısından muhteşem bir karar diye ifade ediyorum ve özellikle teşekkür ediyorum.
Sayın Yalçın, peki kapsam dışında olanlar var mı? Onunla ilgili varsa beklentiler, hedefler ne?
Tabii ki kapsam dışında olanlar var. Mesela burada Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı, Çalışma Bakanlığı'nın da ifade ettiği, burada tamamı sözleşmeli statüsünde olan bazı kurumlar var. Buradaki o bütünlük bozulmadı ve buralar sözleşmeli istihdamla devam edilecek denildi. Biz onları da çerçevenin içerisinde olsun diye gayret göstermiştik. İşte üniversitedeki akademisyenlerden KOSGEB'tir ve benzeri kuruluşlardır. Bu tip yerlerdeki sözleşmeli çalışanların sözleşmeli istihdam edildiği kuruluşlarda bu bütünlüğü bozmuyoruz denildi. Biz normalde 550 binin üzerinde bir sayı için bu süreçte bir çalışmayı yürüttük. 424 bin kişi 4B statüsünde olanlar bunun içerisine alınmış oldu. Diğer arkadaşlarımızın da bu anlamda meselesini anlatmaya, onların da bu anlamda kadro olması konusundaki gayretimiz yine devam edecek ama şu an 424 bin kişinin bu anlamda yaşadığı sevinç son derece önemli. Çünkü bu şunu beraberinde getirecek. Mesela görevde yükselme ünvan değişikliği sınavı oluyordu. Süresiz sözleşmeli olan arkadaşlarımız bu sınava müracaat edemiyor. Mesela Adalet Bakanlığı'nda yaşandı. Yazı İşleri Müdürü sınavı oldu. Ama bu sınava sözleşmeli arkadaşlar giremediler. Halbuki uzun süredir kamuda görev yapıyorlar. Normalde kadrolu olsalar o sınava girecek ve o görevde yükselme hakkını kullanarak önemli yönetici pozisyonlara gelebilecekken sen sözleşmelisin, sen bunlara müracaat edemezsin, senin pozisyonun bu. Hani işçisen sen işçi kal gibi Cem Karaca'nın şarkısında olduğu gibi bu tip bir tuhaflık ortaya çıkıyordu. Bu da doğal olarak bir strese sebebiyet veriyordu.
O zaman daha eşit,
Şimdi eşit bir zemine geldi.
evet, eşit şartlar.
Bu arkadaşlar da mesela görevde yükselme ünvan değişikliği sınavına girecek. Özlük hakları boyutuyla kullanamadığı haklarını artık kullanacak. O da direkt artık 4A kadrolu olmuş olacak.
Evet, çalışanların daha eşit bir aslında tabanda artık çalışma hayatlarına devam edecek olması açısından büyük bir kazanım gibi görünüyor. Çok teşekkürler Memur-Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın yayına katkı için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.